Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X oynamaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki güncelleme gelmediği için Preston abimiz kendini affettirmek için oyuna bir adet Easy Huge Pet eklemişti arkadaşlar. Yani çok kolay çıkıyor ve bütün egg'lerden çıkıyormuş bu Huge Pet'imiz. Ben de bugün kaç tane Huge Pet çatlatabilirim, bunu deneyeceğim arkadaşlar. Ve aynı zamanda YouTube kanalımıza üye olan arkadaşlarımızın hepsini videoya davet edeceğim arkadaşlar. Onlarla bir yarışma yapacağız. Kazanırlarsa hediyeler dağıtacağım. Hemen oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, ben normalde buradaki first egg'de, yani starter egg'inde kasılıyordum. Hatta burada da değil, bunun golden versiyonunda kasılıyordum arkadaşlar. Yani çıkacaksa golden huge çıksın diye. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Burası daha kolay. Yani buradaki egg'lerden daha kolay çıkıyormuş gibi hissettim ama yani aslında bütün egg'lerde oran aynı, <laughs> değişmiyor. Ama arkadaşlar, o kadar kasılmama rağmen sadece şöyle göstereyim. Sadece yan hesabımdan çatlatabildim bir tane. O da ne Game Pass var, ne üçlü açma var, luck var, hiçbir şey yok. Sadece boostları kullandım. Tek tek arkadaşlar auto clicker'la bir E'ye bir OK'ye, bir E'ye bir OK'ye tıklattıra tıklattıra bir tane görmüş olduğunuz gibi çatlatabildim. Ve yine daha sonrasından arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tek tek çatlattığım için bir adet daha çatlattım. Bakın, yanda da yazıyor ve önünden geçiyordum, öyle bir tane çatlatayım dedim arkadaşlar. Çatlattım ve yine huge pet çıktı. Abi, bu yan hesap çıkartıyor. Ben anlamadım bundan hiçbir şey. Yanından geçerken bir tane tıklayayım dedim. Bir tane çatlattım ve direkt huge çıktı arkadaşlar. Yani easy mi değil mi ben anlamadım. Çünkü ana hesapta hala çıkmadı. Çıldırmak üzereyim şu anda. Ve daha sonrasında nihayet arkadaşlar muradıma erdim. Sonunda Golden Huge Pet'i çatlatıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Artık mutlu oldum arkadaşlar. <laughs> Muradıma erdim diyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar, ben artık ana hesapla kasılmaya devam ediyorum. Çünkü oto açma var ve üçlü açma var. Yan hesapta da başka yerlerde kasılırım dedim. Ve şöyle bir duyum aldım. Hell Egg'inde, yani Fantasy'deki Hell Egg'de arkadaşlar, bence değişiklik yok ama burada daha kolay çıkıyor dediler. Bilmiyorum neden öyle bir şey söylüyorlar ama burada Hell Rock'un küçük versiyonu olduğu için burada daha çok kolay çıkıyor diye düşündüler galiba. Ben de burada kasılmaya <laughs> karar verdim madem öyle dedim. Ve nihayet burada da muradımıza erdik arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi huge petimizi çatlattık. Sonra ben bu yumurtayı sevdim arkadaşlar. Burada kasılmaya karar verdim. Görmüş olduğunuz gibi 3. Golden'ı da çatlattım arkadaşlar. Yani dedim ki lan acaba böyle bir şey var mı gerçekten? Yani sonuçta burada bayağı kısa sürede iki tane çatlattım. Yok ya, öyle bir şey yoktur derken arkadaşlar 10 dakika sonra bir adet daha çatlattım arkadaşlar. Yani gerçekten bu egg'de galiba bir şey var ve ben bu egg'de kasılmaya devam edeceğim. Onu da size söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar YouTube member arkadaşlarımızı da videoya davet ettim. Onlar da sağ olsun geldiler. Küçük bir yarışma düzenleyeceğiz. Şu an onlar videoyu izlemedikleri için kaç tane çatlattığımı bilmiyorlar arkadaşlar. Küçük bir soru soracağım. Kaç tane huge pet çatlattım diyeceğim. En bilene veya en çok yaklaşana da elmas ödülü var. Evet, soruyu soruyorum arkadaşlar. Sizce bugün kaç adet huge çatlatmışımdır? Bilene 1 milyar elmas veriyorum. Direkt bedava 1 milyar elmas. Cash, nakit. <laughs> Elmasları götürüyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, 1 milyar. Çok iyi. Tamam. 15 geldi. 15 tane çatlatmış olabilirim dediler. 10 diyen oldu arkadaşlar. 10 tane çatlatmış olabilirim dediler. 13 diyen var. Aslında normal ekte çatlatsam doğru arkadaşlar. Golden'da daha zor çıkıyor. Yani normalde 10K'da 1 çıkıyorsa Golden'da 100K'da 1 çıkıyordur. Dedikleri aslında biraz da doğru. Ama ben normal kasılmayı sevmiyorum. Golden <laughs> kasılmayı seviyorum. Kimse bilemediği için tekrardan sordum arkadaşlar. Net 7 diyen var, 8 diyen var. Ortası 6. 6'yı kimse söylemediği için İki arkadaşımızla elmasları paylaştıracağım. İkisi de çok yaklaştılar çünkü. Şimdi arkadaşlar ben bankadan paramı çekerken şu an üzerimde elmas yokmuş. Bir soru daha soracağım o zaman. Lan 7 saniye diyor. Kaç tane golden çatlatmışımdır? Kaç tane normal çatlatmışımdır arkadaşlar? Bunu da bilene 1 milyar elmastan 1 milyar elmas daha dağıtıyorum. Bugün bayağı elmas dağıtacağız galiba. 2. 2 ne ama? Yani 2 tane ne çatlattım? 2 ya da 3. Öyle değil. 2 tane normal. Evet. 2 tane normal, 4 tane golden mı? Oha, direkt bildi lan adam. Ali Kerem direkt bildi. 2 tane gold, 4 tane normal diyen var. Yok, 2 gold 4 normal değil arkadaşlar. 2 normal 4 gold bu arada. O yüzden Ali Kerem bilmiş oluyor ve Ali Kerem'e 1 milyar daha vereceğiz. Vallahi Ali Kerem götürdü paraları ha. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ben direkt 3 milyar çekeyim abi bankadan. Ancak borçları <laughs> kapatacağız çünkü. Önce Ali Kerem'e bir trade atıyoruz arkadaşlar. Çünkü adam 1,5 milyar elmas kazandı 35 saniye içerisinde. Böyle bir şey var mı ya? <laughs> Ben de 35 saniye içerisinde 1,5 milyar elmas kaybettim arkadaşlar. <laughs> Güzel, güzel gelişmeler. Bunu sana hediye ediyoruz Ali Kerem. Sıkıntı yok, no problem. Bir de diğer arkadaşımız vardı. O da çok yaklaştığı için ona da 500 elmas verecektik. Hangi arkadaşımızdı o ya? Bir ben bakayım buradan. Orhan'dı galiba, değil mi? Evet, Orhan'mış arkadaşlar. Hemen Orhan'a da bir 500 elmas verelim. 500 elmas derken 500 milyon elmas arkadaşlar <laughs> bu arada. Şimdi gelin arkadaşlar, ben bu çıkarttığım huge'leri bir takayım sizlerle beraber. Takamadım. Lag mı var lan serverda? Evet, tamam, taktım. Biraz geç oldu. Lag var galiba arkadaşlar. 4 tane golden çatlattım. Görmüş olduğunuz gibi. 2 tane de normal yan hesabım çatlattı arkadaşlar. Ana hesabım çatlatmadı ama sonuçta benim bunlar da. <laughs> 6 tane çatlatmış oldum ama Ali Kerem de 3 tane çatlatmış.
Bir tane golden, iki tane normal çatlatmış arkadaşlar. Peki Ali Kerem'e bir soru soracağım. Hangi yumurtada çatlattın Ali Kerem sen bunları? Hangi yumurtada çatlattığını öğrenebilir miyiz? Gösteriyor galiba şu anda. Bu yumurta ve bu yumurta. İlk yumurtanın hem golden'ında hem normalinde kasılmış arkadaşlar. Yani o buralarda kasılmayı tercih etmiş. Hepsini buradan çıkartmış. Şimdi arkadaşlar Ömer'le iddiaya girdik. Ömer'in hiç Game Pass'i yokmuş. Benim de yan hesabımın hiç Game Pass'i yoktu. Yarım saat kasılacağız arkadaşlar dedik. Yarım saat içerisinde ben ona dedim ki kesinlikle huge çıkartırsın diye düşünüyorum dedim. O da çıkartamam dedi. Çıkartamazsa arkadaşlar 1 milyar borçlanacağım ben, gene gitti elmaslar. <laughs> Eğer çıkartırsa da kazanacağım. 1 milyar elmas kazanacağım arkadaşlar. Acaba kim kazanacak çok merak ediyorum ama çıkması lazım. Çünkü yan hesaptan tek tek arkadaşlar 5 dakikada 2 tane çatlattığıma göre onun da bir tane çatlatır diye düşünüyorum yani. Evet, neredeyse son 2 dakika kalmak üzere arkadaşlar. Dedim ki son 2 dakikayı bari first egg'e gidelim. Burada çatlatamayacağız. Belli oldu. Ben biraz mızıkçılık yapıyorum. Burada olmaz. First egg'e geçelim dedim. O da kabul etti. Geçeceğiz şimdi. Şimdi first egg'e geldik arkadaşlar. Yani ilk egg'teki starter egg'te çatlatacağız. Burada belki biraz daha kolaydır diye düşündüm ama ben bu elması kaybedeceğim ya. Belli oldu bence. Alakası bile yok. <laughs> Evet arkadaşlar, maalesef çatlatamadı. Ben de bari şuradan belki bir küp kek denemesi yapayım diyeceğim. Bir avantajımız olsun, yani bir tesellimiz olsun daha doğrusu. Lan yanlış yere bastım. Oyunu unuttuğum için nerelere basacağımı da unuttum arkadaşlar bu arada. Aga o da çıkmadı ya. Teselli bile yok bize bu oyunda. Ben 1 milyar daha kaybettim arkadaşlar. Şunu yine vereyim. <laughs> Evet, 1 milyar daha kaybettik <laughs> görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bir tane Rainbow Huge Pet çatlatmak istiyorum. Hali hazırda bir daha Easy Huge Pet geleceğini düşünmüyorum. O yüzden olabildiğince Rainbow çatlatmak için AFK kalacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.